Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni kalem modu aldım. Kalemim burada ama yeni de tutacak aldım. Yani artık bunlarla, tutacaklarla elimle acımasın diye böyle yapabilirim. Yani size bir şey diyeceğim. Ben buna 10 tane aldım. Yani bütün abone olanlara, yani 800 abone olduğumda bunu herkes dağıtacağım. Hatta sizin için yarın bir 20 tane daha alacağım. Zaten 5 lira var. Ama şu yani bak tutuluyor aga. Herkes bundan hediye edeceğim. Bu yüzden 800 aboneden sonra yarın 20 abone ol. Yarın 20 tane bunu alacağım. Aldıktan sonra direkt hemen şey yapacağım. Hemen bunu pakete yollayıp yollayacağım. Orada hala da kupalar hala da duruyor. Lavabolarda. 5000 abone ya da 4000 abone olunca onları da vereceğim. Tamam arkadaşlar. O zaman 30 tane şeyi dağıtacağım. 100 abone olunca. 100 abone olunca hepsini dağıtacağım. Ay 100 değil. Kaçtı ya? 1000 abone olursam dağıtacağım. 1000 abone olursam direkt pakete yollayacağım. Sonra arka arka diye yollayacağım. Sonra da hediyeniz varsa böyle tutacaklarını böyle hem video izleyebilirsiniz hem de bana abone olabilirsiniz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu arada şu ne? Bu şey işte. Bir şey değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz abone olun, like atın ve beklemede kalın. Bu yüzden size her an kargo edebilirim. Hatta bunu video çekeceğim yollarken. Yani isimde çıkacak diye hepsini soracağım. Bu gönüllü zaten şeyimiz. Yani bizim bütün mahalle, bütün tanımadıklarımız. Bay bay.